Arkadaşlar merhaba, selamlar hepinize. Bugün 15 Kasım 2025 Cumartesi ve ben bir yıllık izinin bir haftasına ayrılmış bulunuyorum. Ve şu anda İzmir Bergama ormanlarında orman yürüyüşündeyim. Tabiat gibisi yok, doğa gibisi yok. Sessizlik, huzur, sakin. Sabahın erken saatlerinde şöyle tabiat ve orman yürüyüşündeyiz. Ve şöyle 2007'de yapılmış taş çeşme. Bak şu sesi duyuyor musunuz? Ben şu sesi milyarlara değişmem. Evet. Sabahın erken saatlerinde ormana çıkıp şöyle bir kendini dinlemek. Şehrin gürültüsünden, stresinden, iş yoğunluğundan uzaklaşıp sessiz, sakin. Daha da sabahın ilk saatleri, henüz daha saat 9'a gelmemiş vaziyette. Ve kimsecikler yok. Şöyle gördüğümüz gibi bir deremiz vardı burada. Burası Bergama Alahatlı Köyü. Benim köyüm. Ve gördüğünüz gibi kuraklıktan, yaz kuraklığından dere de kurumuş vaziyette. Yağmur yağmasına rağmen şu gördüğümüz dere normalde dolup taşıyor ama şu anda gördüğümüz gibi maalesef ki akan su yok. 3-4 gün önce yağmur yağışı oldu. Ve buralar gördüğümüz gibi tabiat yeşermiş vaziyette. Buralarda, bu ormanlarda mantar, çam mantarı özellikle bol miktarda yetişir. Buralar aynı zamanda benim çocukluğumun geçtiği yerler. Şöyle bir yürüyelim. Biraz aslında sabah çıkmış yürümüştüm. Şöyle geriye doğru dönüyorum şimdi. Gördüğümüz gibi şöyle yakından çekeyim. Bakın. Yağmur çiğ. Yemyeşil. Evet. Böyle bir yürüyüş. Tabiatta kendini dinlemek zannederim en güzel terapilerden birisidir.
Bakın kuş sesleri. Şöyle benim çocukluğumdan beri şu çınar ağaçlarının gölgesinden geçe geçe büyümüş bir insanım. Çocukluğunu yaşamış şanslı nesillerden biriyim. Moda tabirle. Evet. Kiraz Deresi derler buraya. Kirazlar mevkii diye. Evet. İnsanların geçtiği yolların belli noktalarına, mevzilerine çeşme yapılır. İnsanlar içsin diye. Evet. Bir çeşme daha var ama sanıyorum bu kurumuş mu? Evet. Sanıyorum bu kurumuş. 2013'te yapılmış. Evet, susuz bir çeşme bu da. Hacı Hasan Tren diyor. 30 Kasım 2013'te yapılmış bir çeşme. Evet. Muhteşem ya. Şu sakinliğe bayılıyorum ben. Şu sakinlik beni benden alıyor. Gördüğümüz gibi orada bir çeşme daha var. Bu çeşme de benim çocukluğumda akan bir çeşmeydi ama şimdi bakan ilgilenen kalmadığı için galiba işte her şeyi ilgisiz bıraktığımız gibi çeşmeler de dereler de kurumuş. Bir daha çeviriyorum şu açıdan bakın. Bu dere normalde coşkun bir şekilde akan bir çay dereydi. Şu anda gördüğümüz gibi maalesef yok. Evet, bu da bir kurumuş bir çeşme. Şimdi neredeyse 200-300 metrede bir çeşme çıkıyor karşımıza. Bu gördüğümüz orman alanı. Bergama Alhatlı Köyü mahallesi mevkilerinde 1997 yılında kesim, yani çam kesimi gerçekleşti. O kesimin arkasından gene yaklaşık 30 yıla yakın zaman geçti. Orman büyüdü. Gençleşmiş oldu. Ama maalesef iklim şartları çok değişti. Her şeye rağmen tabiat direniyor. Biz tahrip ediyoruz, tabiat direniyor. Evet. Şöyle gidelim. Yürüyüşümüze devam edelim.
Geçen zamanlarda buralarda, bu ormanlarda keçi, koyun, hayvancılık daha bol miktarda yapılırdı. Küçükbaş hayvan buralarda otlatılırdı. Mera, orman ve mera alanı. Ama şu anda mera hayvancılığı da maalesef, maalesef, maalesef çok azalmış durumda. Evet, gördüğümüz gibi çam yıkılmış. Çam yıkılmış yolun orta yerinde. Kurumuş. Birisinin kesip götürmesini bekliyor herhalde. Evet. Şöyle. Son bir ay içinde bu mevkiye çok güzel yağmur yağışları oldu. Tabiat bir nebze canlandı. Ağaçlar, otlar, bitkiler yeşerdi. Bir nebze kendine geldi. Yoksa kuraklıklar, yangınlar ciddi anlamda ülkemizin genelinde olduğu gibi buralarda ciddi anlamda kuraklık tehlikesi yaşandı, yaşanmaya devam ediyor. Evet. Bakın gene orada bir çeşme. Dediğim gibi 200 metrede, 300 metrede, 400 metrede bir çeşme yapma adeti. Bu da insanımızın güzel bir adeti. Orada arı mevki, kovan arı. Köye yakın bir mevki burası. Bak şimdi şu çimenlik alan. Bakın. Çiğ yağmış vaziyette. Ve toprak yeşeriyor. Mantarlar bitiyor. Evet. Burada da yeni, yeni yapılmış bir çeşme. Gördüğümüz gibi. Şöyle yavaş yavaş köye doğru yollanıyoruz. Şu gördüğümüz mevkiler eskiden sürülen, ekilen, dikilen araziydi. Maalesef gördüğümüz gibi artık ekim yok. Normal çayıra meraya dönüşmüş.
Evet. Şu kuş seslerini duyuyorsunuz değil mi? Tabiat bizler hariç ne kadar güzel durumda. Güzelliklerin canını okuyan biziz. Evet. Şöyle rüzgar güllerinde çekelim. Şu yeşilliği görmenizi, şu oksijeni içinize çekmenizi yaşayıp isterdim. Evet. Şöyle meşe ağaçları, çam ağaçları. Evet, bir çeşme daha. Köye doğru yaklaşırken Alahatlı Mahallesi, Alahatlı Köyü. Evet, bu da benim çocukluğumdan beri yediğimiz incir ağaçlarından. Evet. Arkadaşlar. Bu da tarihi çeşme. Güzel bir cumartesiden hepinize selamlar, saygılar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tabiat dostu tabiata yakın olur.